Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nerelerden Bitcoin veya kripto paralar, altcoin'leri alıp satabileceğiniz, yatırım yapabileceğinizi sizlere anlatacağım. Uygulamaları göstereceğim. Yani güvenilir olan borsalardan bahsedeceğim. İlk başta bütün yani şeylerin olduğu, listelendiği bir tane uygulamadan açtım. Sizlere şimdi buradan hepsini gösterebileceğim. Bildiğiniz gibi Binance, Coinbase, Kraken gibi çok büyük dünyaca kullanılan borsalar var. Günlük hacimlerini, 24 saatteki hacimlerini görebiliyorsunuz zaten buradan, çok yüksek miktarlarda. Yani Binance'ı ben kullandım daha öncelerde. Binance güzel, Binance'ı kullanabilirsiniz. Açıklama kısmına Binance'ın linkini koymuşumdur. Girip oradan bakabilirsiniz isterseniz. Onun dışında Türkiye'de Türk borsaları var mı diye soracak olursanız Türklerde de var. Yani yüksek olan Türk borsaları da var günlük hacmi. Şuradan bulalım mesela. Gördüğünüz gibi BTC Türk Pro 24 saatlik hacmine 421 milyon dolar diyor. Yani gördüğünüz gibi bu da gayet yüksek bir meblağ. Ki daha yüksek hallerinde ben gördüm, yani 1.1 milyarı gördük. Fakat şu an bildiğiniz gibi düşüş olduğu için herhalde 24 saatteki hacmi birazcık düşmüş. Normalde BTC Türk Pro daha üst sıralarda oluyordu. Yani BTC Türk Pro da güvenilir. Onun dışında Türk borsası başka var mı diye soracak olursanız Paribu var. Paribu da yani BTC Türk Pro'ya göre hep biraz daha düşük, 141 milyon dolarla yani 24 saatteki hacmi kullanılan. Ama Paribu da benim uzun sürelerdir kullandığım güvenilir bir sistem. Fakat ani hani yükseliş düşüşlerde Paribu direkt gidiyor. Yani Paribu'ya giriş yapamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var Paribu'nun. Yani onun için Paribu yatırım amaçlıysa kullanılabilir. Fakat hani al sat yapma hedefleriniz varsa otomatik emirle falan yapılabiliyor. Fakat Paribu yine de bir tık risk teşkil ediyor benim gözümde. Çünkü çöküyor yani. Yani BTC Türk'te de birazcık çökme olabiliyor. Fakat Paribu'nun yani çok daha fazlası oluyor. Paribu'ya giremiyorsunuz. BTC Türk'e giriyorsunuz ama işlem yaparken zorlanıyorsunuz çok yoğunluk olduğunda. Paribu'yu direkt siteden atıyor sizi, site çöküyor. Öyle bir sıkıntısı var ama onun dışında Paribu da kötü değil. Gördüğünüz gibi buradan yani benim daha çok önerdiklerim bunlar. Fakat öbürlerini merak ediyorsanız öbürlerinden de bahsederim ilerleyen videolarda. Sizlere şimdi bunları teker teker anlatmayacağım. Çünkü hani birisi bir tık BTC Türk'ü merak ediyorsa boş yere bunları falan da dinlemesine gerek yok. Yani boş yere vakitini almaya gerek yok. Açıklama kısmında bunun linki var Binance'ın. Oradan girip bakabilirsiniz. BTC Türk Pro'yu biliyorsunuzdur zaten. Bu da yani gelişmiş alsat kısmından grafikleri görebildiğiniz güzel bir uygulama. Ayrıntılı anlatabilirim isterseniz. Nasıl para yatırabilirsiniz, nasıl çekebilirsiniz.
Nasıl emir verirsiniz siteye, işte nasıl yani güvenlik şeylerini falan her şeyini anlatabilirim ayrıntılı isterseniz. Hangi uygulamayı isterseniz onu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Burada da Paribu var. Paribu'da da gayet kolay bir arayüz var. Yani bunların üçünde de arayüz kolay açıkçası. Yani anlamakta zorlanmazsınız bir giriş yapıp baktıktan sonra. Fakat yine de isterseniz ayrıntı olarak hepsini anlatabilirim. Yorumlar kısmına yazın. Beğenilenleri ayrıntılı bir şekilde anlatayım ben de. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız yeni olduğu için ve sizlere faydalı olmaya çalıştığım için eğer hoşunuza gittiyse beğenip abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.